Arkadaşlar hayallerinize kavuşmak istiyorsanız farklı olmak zorundasınız. Herkesten farklı sorularda çözmek ve farklı bakış açısına sahip olmak zorundasınız. İşte yukarıdaki soru gibi arkadaşlar. Gelir mi gelir. Diyelim ki ilk sorunuz ne yaparsınız? Gel şimdi soruya bakıyorum. Üslü sayılar sorusu fakat işlemle yapılacak gibi bir soru değil arkadaşlar. Şu dikkatimi çekiyor. Burada 7 üzeri 20, burada 7 üzeri eksi 20 var. 1 bölü 1 artı a gibi düşün bunu, a desek. Bu tersi olduğu için çarpma işlemine göre 1 bölü a mı arkadaşlar? Yani burası a artı 1 bölü a artı 1'den 1 oluyor. Arkadaşlar şimdi dikkat. Bununla bu 1 oluyorsa ne olacaktır benzer şekilde? 7 üzeri 19 ile 7 üzeri eksi 19'u olan da 1 olacaktır. Doğru mu? Evet. Şimdi o zaman daha açık görmeniz için şöyle yazıyorum. 7 üzeri 20 diye başlıyor. Nereye kadar gidiyor? 1 artı 7 üzeri eksi 20'ye kadar. Kaç terim var toplamda? Dikkat. Kaç terim var? 20'den nokta nokta eksi 20'ye kadar. Tam ortada 0 var. Toplamda 20, 40, bir de sıfırlı 41 terim var mı? Evet. Bu 41 terimde her iki tanesi 1 mi oluyor arkadaşlar? Evet. Burada ayıracağımız bir tane eleman var. O da 1 bölü 1 artı 7 üzeri 0. Neden? Çünkü bunun karşılığı yok. Yani 7 üzeri 20, 7 üzeri eksi 20. 19 eksi 19 değil mi? Şurada. 18 eksi 18 diye gidiyoruz. Ama 7 üzeri 0, 7 üzeri eksi 0 diye bir şey yok. O zaman diyorum ki 40 tane terim üzerinden gittiğimde her iki tanesi 1 yaptığı için bir kere artı 1 her biri 20 geliyor. Peki bir de ne var? Ortada kalan bu gruba dahil olmayan eleman var. 1 bölü 1 artı 7 üzeri 0 nedir? 1'dir arkadaşlar. Yani 20 artı 1 bölü 2'den ne olur? 41 bölü 2 yapar. Cevabım Edirne seçeneği. Bu tip farklı soruların çözümü için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.